Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Colt alma oyunu oynuyoruz.
<laughs>
Tabii ki ama tabii ki de Colt alma oyunu oynamayız arkadaşlar. Sadece bana Colt gelmiş biliyorsunuz ki en sonunda. O yüzden Colt'umuzu aldık. Şimdi dükkanda yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş?
Anita savaşçı.
Yeni bir şey gelmiş dedi ama. Şuradan hemen şunları yükseltelim arkadaşlar.
Check out My name, Botany's my game.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son ne giriyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Ne giriyorsun?
Hiç.
O kodu şey yapsan da bir işe yaramaz ki.
<laughs> Çok seviyorum ben.
Dur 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 onu.
Neden?
Dur dur. Kodu durdur dediğim.
Neden? Çok seviyorum.
Başlayalım.
Watch out, here I come.
Yazmayı çok seviyorum ben kodu. <laughs>
Dördüncü karakterimiz. Daha El Primo gelmedi arkadaşlar. El Primo'nun
Evet, en önemlisi.
gelmesini de bayağı bir istiyorum.
Ben de hep çok seviyorum ben.
En sevdiğim şu karakterlerden birisi El Primo.
O yüzden ben kutularımı biriktiriyorum. Anita savaşçı.
Böyle birazcık bekleyin.
Cheater!
Arkadaşlar 12 abone olduk. Gerçekten çok sağ olun. 12 abone.
Check out my...
Bir tane daha.
Birisini de ele attı.
Ne ama?
Evet. Onu söylemişti abi.
That's gotta hurt.
O da ele atmış.
I'm too good.
Gerçekten bayağı bir gelişiyoruz.
Yusuf abone olmadı mı?
O da abone oldu. 12.sinde işte oldu. 11.sinde kuzenim olan Ela oldu. Bayağı gelişiyoruz.
Biz küçülüyor şu an.
Biz 20 abone oluruz arkadaşlar. 20 abone oluruz. Oluruz arkadaşlar. Gerçekten oluruz. Biz 20 abone olacağız. 15 abone olacağız. 35 abone olacağız. Ne kadar abone varsa o kadar olacağız arkadaşlar. Gebert lan şunu, gebert ya. Geber ya. İşin gücün yok mu senin kardeşim? 64 jetonumuz oldu gerçekten bayağı güzel.
Ben havada oynamayacağım, kutu açacağım.
Kutu açmak istedim değil mi? <laughs>
Hadi bunu almayacağım.
Ve Nita da alındı arkadaşlar. Yakında arkadaşlar şöyle video çekeceğim.
Arabam
Yeniden ama yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki siz bizim yüzümüzü biliyorsunuz. İsterseniz bir yüzümü göstereyim size arkadaşlar. Bir yüzümü göstereyim.
nasıl?
Durduracağım şimdi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs>
Size demedim ben kameramı şey yaparım diye.
Hı?
İsterseniz kamerayı birazcık da gene arkadaşlar kamerayla oynayalım. Ama parmağım gözükebilir. Ondan da kusur yapmayın. <laughs> Hazıra bas.
Too pretty for pain.
Sonra hemencik şuradan arkadaşlar kameramı yok edebilirim. Şurada gördüğünüz gibi çarpı işareti var.
Ücretsiz bir şey gelmiş. Şu gelmiş.
Biz hemen şuradan nereye koyalım?
Şuna bakalım hemen.
Buraya koyalım işte arkadaşlar. Buraya koyalım. Rahat olsun. Hadi ya.
Şunu açalım be.
İşimiz gücümüz yok mu kardeşim?
El Primo!
Vallahi mı? Aga buna deprimo geldi ya.
<laughs>
El Primo.
Çok sevindim.
Ha neyse bana da bir gün gelir. Aslında şu ender şeyini açsam belki Primo gelir diye düşünüyorum.
Evet. Ondan gelen.
Ama ondan genellikle Poco çıkıyor.
Hayır. Genellikle Primo çıkıyor.
Yok ya, o ender şeyini alınca.
Ben de Şarkı. Ben tam bir dövüşçüyüm.
Merhaba arkadaşlar, ben buradayım.
Ben sana
Selamünaleyküm. Ben şu an yok edeceğim, hiç merak etmeyin. Birazcık da yüzümü göstererek oynayayım istersen.
Bir kere
Hadi bir kere oynayalım ya.
Allah ölüyordum be.
Bugün arkadaşlar öldün mü?
Saçımı kaşıdım.
Öldün mü be?
Ama az kalsın.
Arkadaşlar size İrem'in oynadığı aleti göstereyim mi?
Neden?
Hadi gel bir göster. Tablet arkadaşlar. İrem Roblox'u, Brawl Stars'ı, Call of Duty her şeyi tabletten oynuyor arkadaşlar.
Başka aracı mı var? Başka aracım yok ki. Oynayacak.
Ama ben sen arkadaşlar İrem tableti kendisi gibi biliyor. Sanki onun. Çünkü en çok tabletle uğraşan o.
Evet. Evet. Bu benim çünkü.
Senin falan değil ya.
<laughs>
Aa, orada 9 şeyle hava atıyor bize. <laughs> 9 jetonla bize hava atmaya çalışıyor arkadaşlar.
Ah. Güzel ne var?
9 jetonla bize hava atmaya çalışıyorsun ama bayağı
Benim bin canım var. Senin daha az canın var.
ben oğlum.
Showtime.
Bak bende 10.000 can var. Sende ise 169.
Bende ise
169.
169.
Evet.
Şöyle bir uygulamamıza bakalım arkadaşlar.
Bende 10.000 var. Bende 10.000.
5 dakika.
Bende ise 10.000. Ben daha güçlüyüm.
Aa, altın Primo. Sen neden altın değilsin?
Ben de değilim. Evet.
Evet. 84 jeton verdi bize.
Selam.
Bayağı güzel.
Allah! Güzel.
Bayağı oy savaş kutusu. Ne olur bir şey çıkart bize diyecektim savaş kutusundan.
O elmas.
Dur bakayım, bizim en yakın mega kutumuz burada arkadaşlar. Bu mega kutudan bir şeyler bekliyorum.
Sen daha elması aldın mı?
Oo. Arkadaşlar isterseniz birazcık da kameramı şöyle sol alta koyayım.
Tabii şöyle üstte kalsın. Daha rahat arkadaşlar.
Bence bilgisayardan bu daha kolay olurdu.
Ne?
Görüntünü göstermek daha kolay olur.
Tabii bilgisayardan daha kolay olur canım. Hadi hazıra bas.
Görüntünü göstermek daha kolay olur.
Hazıra bas.
Bir dakika.
Hazıra bas.
Bir şey göstermeyeceğim.
Boş yapma. Benim kaç karakterim oldu bakayım. 1, 2, 3, 4 karakterim var işte bu.
Koltuğu alacağım ben de. Benim de koltuğum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bende şunlar vardı. Bu, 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 bu. Onlar yok tabii. Bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı. Bunun artık kostümünü bedava veriyor mu? Vermiyor mu?
Hayır.
Artık yok mu? Vay be. Yok mu artık gerçekten?
Evet. Artık bedava şeyler vermiyor.
O değil, belki bunu alınca bize bedava kostümünü verebilir.
Bilmem.
Alırsak belki verir bu arada arkadaşlar.
İnşallah.
Bu da vardı. Bu da vardı. Sonra bu vardı.
Power surge! Upgrading!
Bizim search'ümüz.
Dakika. Abim de eskiden şurada vardı.
Ne vardı? Aa evet arkadaşlar, ben de eskiden yemin ediyorum ekmek Kur'an çarpsın, ben de eskiden bu vardı.
Bunu ben çıkarttım. Bunu ben sana aldım.
Sen mi almıştın? Neyse hazır diyelim.
Evet, onu ben sana aldım. Arkadaşlar onu ben aldım orada.
Bıdı bıdı.
Güzel çıkarttı bunu ben. Mega kutudan.
Watch out! Here I
Bu
Ama artık mega kutudan karakterler çıkmıyor.
come!
ama bazılarına çıkıyor ilk yerlerde.
Çok az.
İlk yerlerde çıkabiliyor.
Evet. İlk yerler çıkıyor.
İnşallah bana ilk yerde bir El Primo yapıştırır ya da Surge yapıştırır.
İnşallah bana da
O Surge.
İnşallah bana sen diye. İnşallah bana sen diye.
Sandy'nin çıkması bayağı zor. Bana da zor çıktı. Ben hiç arkadaşlar çıkmasını imtihan etmeden çıkarttım Sandy'yi.
Onu ben sana çıkardım.
Büyük bir başarı.
Onu ben çıkardım canım.
İyi. Amca sen çıkardın.
Onu ben çıkardım.
Allah Barley geldi.
Ben korkuyorum.
Zehirleri var, gidemezdim üzerinden. Merhaba arkadaşlar. Gel bakalım buraya.
Güzel.
Şuradan bir tane jeton alalım. Ve güçlenelim.
Yapalım.
Hadi bakalım.
Rosa sen bakıyordu, ben de Rosa.
Poco. Poco diyorsun ha. Şurada bir Poco var. Arkadaşlar Poco çıkmazsa da pek umurumda değil yani, çünkü çok fazla sevmiyorum Poco'yu.
Ne ben de.
Too pretty for pain.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Hedefim Colt.
Bugünlüğün Brawl Stars videosu bitti arkadaşlar. Diğer hadi buradan bir maç daha yapalım mı? Yapalım mı?
Olur.
Hadi yapalım, yapalım.
Alır.
Brawn and beauty.
Ama elmas kapmaca.
Elmas kapmacı biraz çift hesaplaşma yapalım.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar ilk defa yüzümü göstererek oyun videoları çekiyorum ve bunu da yapmayı bayağı istiyorum arkadaşlar. Bazen yapacağım.
Bu tablet de çok ağır oluyor. Neyse kasıyor yani.
Bazen de kasabiliyor. Sen neredesin? Oha!
<laughs>
Arkadaşlar şu an onu İrem oynamıyor.
Evet, abone bakın arkadaşlar.
Bir bakın. Oyun kastı olsan yeniden geliyor. Oo, gel İrem gel İrem gel İrem gel ya.
Aldım.
İrem ne yapıyorsun?
Bir bakacağım. Ama kızar kazandım.
Allah aşkına ya.
Evet olmamışsa.
Yeniden gir. Güzel arkadaşlar, hemencik şöyle Rosa'mızı seçelim. Hadi arkadaşlar ben hemen şuradan bir Shelly'yi seçiyorum.
Aa kimin? Habire
Ben şuradan bir Shelly'mi seçiyorum arkadaşlar. Shelly'yi arkadaşlar seviyorum. Bak geldi.
9 yaşına gelmem çok az kaldı. O yüzden ben burada yaşıyorum, 9 yapacağım.
Şu oyunda arkadaşlar Shelly'yi seviyorum yani. İlk savaşçı olsa da seviyorum.
Geberin.
O kim lan?
O bağırma. Ben yaptım. Öldüm.
Frank diye biri var.
Öldüm, sen daha güçlüsün benden.
Tabii ki ben daha güçlü olacağım. Abinim lan ben sana.
Hayır, seni daha güçlü.
Tabii ki. El Primo. Sen El Primo muydun?
Evet.
El Primo mu daha güçlü Shelly mi?
Seni.
El Primo diye biliyorum ben.
Sen ancak
Sen doğdun mu? Doğmuş arkadaşlar.
Doğdum.
Şurada Kawasaki. Her zaman
Showtime.
gidelim havalarımızı. Artık burada olmuş. O seyre gitti.
O saati. Piyo, Primo.
Dur geber geber.
Ondan gebertirim.
Ben gebertirim seni. Gel lan buraya. Oh be. Yarım saattir uğraştık arkadaşlar.
9.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka Brawl Stars'ta görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, bay bay.
Bye bye.
Kamerayı kapa. Hadi sen de bir bitiş yap.
Bye bye.
Gidiyor. Kamera gitti.
Hadi git.
Bay bay.